Bu Gantt şeması dediğimiz ya da zaman tablosu da diyebilirsiniz buna. Kurgusu şu şekilde. En tepeye tabii proje adını yazıyoruz. Projenizin süresi ne kadar? 12 aylık bir proje mi yoksa 24 aylık bir proje mi uyguluyorsunuz? Ona bağlı olarak üstteki o zaman çizelgeniz ona göre güncellenecek. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. O da açılış faaliyetiniz ne zaman ise o tarihten itibaren, o aydan itibaren diyelim, bu Gantt chart'ı oluşturmanız gerekiyor. Dolayısıyla bakın burada <clears throat> 2021'den itibaren başlamış, Kasım ayından itibaren başlamış. Çünkü Kasım ayında, 2021'in Kasım ayında projenin açılış toplantısı düzenleniyormuş. Dolayısıyla bu sistematiği bu şekilde söylemek mümkün. Bu proje 3 yıla yayılan bir proje. 2022'de 12 aylık bir dönemi var. 2023'te de yine kaç ay oluyor? 6 aylık bir dönemi var. Toplamda 8, 12 artı 8, 20 aylık bir projeden bahsediyoruz. Böyle bir proje hazırlanmış. Ve bunun projenin Gantt şeması da 3 tane faaliyet için kurgulandı. O da o şekilde söyleyelim. Açılış toplantısıyla başlıyoruz. Açılış toplantısı düzenleyeceğiz. Buna hazırlık aşaması diyebiliriz, ön hazırlık diyebiliriz. Ve ilk sütunda yapacağımız faaliyetlerin bir takım kodlarını yazmamız gerekiyor. Rahat okuyabilmek, hızlı bir şekilde ilgili Gantt şemasından faaliyetlerin ne zaman yürütüleceğini görebilmek adına bir kodlama yapıyoruz. Dolayısıyla örneğin hazırlık faaliyetlerine HF dedik, kısaltma yaptık. HP1'de diyelim ki bir tane hazırlık faaliyetimiz olsun, o da açılış toplantısı düzenlenmesi olsun. Birden fazla da hazırlık faaliyeti olabilir. Örneğin proje koordinasyon ofisinin kiralanması, proje koordinasyon ofisinin bir takım araç ve gereçlerinin temin edilmesi gibi, bilgisayar alımı vesaire yapılması gibi bir dizi böyle hazırlık, ön hazırlık faaliyeti de kurgulayabilirsiniz. Ben sadece bunu da hazırlık faaliyeti kapsamında değerlendirdim. Herhangi bir amacın altına almadım çünkü. Açılış toplantısı düzenlenmesi dedim. Ve bunu Kasım 2021 olarak bakın oraya gri şeyle, vurguyla Gantt chart'ın içerisinde işlemiş oldum. O vurgular çok net, açık bir şekilde görüleceği üzere bize o faaliyetin ne zaman yapılacağını Gantt şemasına tek bir bakış attığımız zaman görebilecek şekilde kurgulanmış. Bu proje 3 faaliyetten oluşuyor dedim. Birinci faaliyet toplumda çevre bilincini artırmak dedim. İkinci faaliyet okullarda çevre eğitim programları düzenlenmesi dedim. Üçüncü faaliyet ise geri dönüşüm oranlarını artırmak dedim. Bakın o üç tane faaliyetin altına bir dizi, düzeltiyorum, üç tane stratejik amacın altına bir dizi faaliyet kurguladım. Tabii ki o faaliyetler o amacı gerçekleştirmeye yönelik kurgulanmış faaliyetlerdir. Onu da söyleyelim. Yine aynı mantıkla bunları belirli kodlarla ifade ettim. Yani stratejik amaç 1, toplumda çevre bilincini artırmak stratejik amaç 1 altında iki tane faaliyet ekledim oraya ve bunlara stratejik amacın SA1-1 şeklinde, SA1-2 şeklinde, yani stratejik amaç 1'in birinci faaliyeti, stratejik amaç 1'in ikinci faaliyeti gibi o amacı iki faaliyetten oluşacağını bana gösterecek şekilde Gantt şemasına bunları ne yapmış oldum? Girmiş oldum. Şimdi toplumda çevre bilincini artırmak stratejik amaç 1 altında çevre bilinciyle ilgili farkındalık kampanyası düzenlemek diye bir faaliyet koydum. Bu faaliyetin de 2021'in Şubat ayından başlayıp 2022'nin Mayıs ayına kadar devam edeceğini öngördüm. Yani demek ki ben o yaklaşık 6 aylık dönem içerisinde çevre bilinciyle ilgili farkındalık kampanyası düzenleyeceğim. Tamam mı? Bunun da bir takım alt kırılımları olabilir mi? Evet, olabilir. Bunu da aynı şekilde sizler altına satır açarak diyebilirsiniz ki SA11.1 diyebilirsiniz. Bir alt faaliyet yazabilirsiniz. SA11.2 diyebilirsiniz. Bir alt faaliyet yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Genellikle Avrupa Birliği projelerinde bu tür alt kırılımlar istenir. Dolayısıyla siz bu faaliyetleri bir takım alt faaliyetlerden müteşekkil bir şekilde kurgulayabilirsiniz. Onu da ifade edelim. Eğer böyle bir şey yapmış olsaydık SA11 altına iki tane satır açacaktık mesela. SA111, SA112 şeklinde ve onların her birinin o 2021'in Aralık ayından 2022'nin Mayıs ayına kadarki dönem içerisinde hangi dönemlerde yapılacağını da buraya ne yapacaktım? Renkli bir vurguyla işleyecektim. Tamam mı?
İkinci faaliyetimiz amaç 1 ile ilgili çevre bilinci temalı kamu spotları hazırlamak. Demek ki çevre bilinciyle ilgili farkındalık kampanyası düzenledikten sonra, o faaliyeti tamamladıktan sonra, buraya dikkat edin, bakın buraya. Yani şu faaliyeti tamamladım, bitirdim, yani şunu bitirmiş oldum faaliyeti ve hemen o faaliyetin bitimiyle birlikte nereye başladım? Buraya başladım. Bu bazen bir önceki faaliyetin bitmeden, bir önceki faaliyet tamamlanmadan da yapılabilecek bir faaliyet ise, hani dedik ya bağlılık meselesine, biri birine bağlı değilse, öyle bir bağlılık yoksa bu faaliyeti belki şuradan itibaren de başlatabiliriz. Tamam mı? Ona dikkat edin. Yani orada bağlılık meselesi bizim için, bağımlılık meselesi bizim için önemli, önem arz ediyor. Dolayısıyla buradaki kurgu tamamen o faaliyetler arasındaki ilişkiyle ilgili. Eğer bu çevre bilinci temalı kamu spotları hazırlama faaliyeti, çevre bilinciyle ilgili farkındalık kampanyasının düzenlenmesine bağlı bir faaliyet ise, yani o faaliyet gerçekleşmeden bu faaliyete geçemiyor isem, o zaman şuradaki kurgu doğru. Yani şurası, şurası, şuradaki kurgu, yani biri bittikten sonra diğerinin başlaması kurgusu doğru bir kurgu. Eğer öncelikle farkındalık kampanyası düzenlenecek ve çevre bilinci temalı kamu spotları sonra hazırlanacak ise bu şekilde yapacağız. Fakat ikisi arasında bir bağlılık, bağımlılık ilişkisi yok ise o zaman daha öne alabiliriz ikinci faaliyeti, çevre bilinci temalı kamu spotları faaliyeti. Oraya dikkat edin. Ben olmadığını varsaydım ve biri bittikten sonra diğerini başlattım. Şimdi bir diğer amaca geçelim. İkinci amaç. Okullarda çevre eğitimi programları düzenlemek. Bu faaliyet de, düzeltiyorum, bu amaç da üç faaliyetten oluşuyor. Çevre bilinci eğitimi için eğitim materyalleri hazırlıyorum. Dikkat edin buraya. Öğretmenlere yönelik çevre bilinci eğitimi seminerleri düzenleyeceğim. Ve son olarak da öğrencilere yönelik çevre bilinci atölyeleri düzenleyeceğim. Evet. Şimdi çevre bilinci eğitim için eğitim materyalleri hazırlanması. Eğer ekibimde iki farklı uzmanlığa dayalı kişilerden oluşan ekipler varsa, stratejik amaç 1'deki o faaliyetler tamamlanmadan bu faaliyetle ilgili ön hazırlık çalışmalarını pek tabii ki yapabilirim. Dolayısıyla çevre bilinci eğitim için eğitim materyalleri hazırlayabilirim. Çünkü bu eğitim materyallerinin hazırlanması başka bir yukarıdaki herhangi bir faaliyetle doğrudan ilişkili değil diyorum. Öyle bir mantık yürütüyorum. Dolayısıyla nereye alabilirim? Mayıs ayına bunu başlatabilirim. Mayıs ayında o eğitim materyallerini hazırlamaya başlayabilirim.
Ve 4 aylık bir süre kendime belirledim. O 4 aylık sürede ben ne hazırlıyorum? O eğitim materyallerini topluyorum ve hazırlıyorum. Tamam mı? Şunu da yapabilirsiniz. Eğer eğitim materyalleri hazırlanmasını bitirmeden, materyaller yok ortada, öğretmenlere yönelik çevre bilinciyle ilgili bir eğitim semineri düzenlemeye çalışırsanız hatalı davranırsınız. Yani şu SA22'yi dikkat edin buraya. Şuradan itibaren başlatırsanız yanlış yaparsınız. Fakat tam SA21'in yani eğitim materyalleri hazırlığının bitmesi ayına, bittiği aya o eğitim seminerlerini düzenlemeyi koyarsak çok büyük bir yanlış yapmamış oluruz. Yani burada öyle de bir şey var aslında, nüans var, ona da dikkat edin. Bir önceki faaliyetin bitiş ayı 30 günlük bir süre. Dolayısıyla şunu yapabilirsiniz. O faaliyetin bittiği aya başka bir faaliyet koyabilirsiniz. Çünkü biz burada haftalık ya da günlük planlama yapmıyoruz. Biz burada aylık planlama yapıyoruz. Dolayısıyla orada bir esnekliğimiz var. O yüzden bu triyi de göstermek için şeyi, özellikle ikinci faaliyeti nereden itibaren başlattım? Bir önceki faaliyetin bitiş tarihinden itibaren başlattım. Bunu yapabilirsiniz. Burada bir esnekliğiniz var. Onu ifade edeyim. Şimdi devam edelim. Demek ki eğitim materyallerini hazırladım. Eğitim seminerleri düzenlemeye başladım. Bakın 3 aya yayılan bir eğitim semineri düzenliyorum. Buraya dikkat edin. Daha sonra da öğretmenleri bu konuyla ilgili eğittim. Öğretmenler de kimi eğitecek? Öğrencileri eğitecek. Belki öğretmenleri kullanacağım. Dolayısıyla bakın eğitimlerin tamamlandığı aya neyi de koydum? Çevre bilinci atölyelerini koydum. Öğrencilere yönelik bir takım atölyeler düzenlenecek. Tamam mı? Yani mantık hep böyle gidiyor. Hep bir önceki faaliyette bir ilişki, bir bağlılık, bağımlılık ilişkisi var mı yok mu sorusunu sürekli kendime sorarak bu Gantt şemasını hazırlamaya çalışıyorum. Bu ilişkilere dikkat edin. Dolayısıyla Gantt şemasının içerisindeki vurgulayacağım, renkli şekilde vurgulayacağım faaliyetlerin gerçekleştirilme zamanını, başlama ve bitiş zamanlarını da yine bu ilişkiyi göz önünde bulundurarak ne yapıyorum? Tasarlıyorum ve onları o şekilde yapmaya çalışıyorum. Bir diğer amaç cümlemiz geri dönüşüm oranlarını artırmak. Bakın şimdi çevre bilinciyle ilgili bir proje hazırlıyorum. Bunun için toplumda çevre bilincini artıracağım. Okullarda çevre eğitim programları düzenleyeceğim ve geri dönüşüm oranlarını artıracağım. Böyle Bir dizi amaçtan oluşan bir proje kaleme almaya çalışmışım. Dolayısıyla son amacım da bu geri dönüşüm oranları ile ilgili oranları artırmaya çalışacağım. Tekrarlıyorum. Bu bir örnek Gantt şeması. Buradaki faaliyetler aşağıya kadar uzanabilir. Toplamda 3, 6, 8 faaliyet değil de 20 faaliyet olabilir. Genelde böyle büyük projelerde çok fazla faaliyet olur. Çünkü 20-30 faaliyet görürsünüz bu Gantt chartlarda. Ve aynı zamanda şunu yapabilirsiniz. Dilediğiniz kadar satır ekleyip alt kırılımların, faaliyetlerin alt kırılımlarını, yani alt faaliyetleri de buraya yazmanız mümkün. O konuda bir rigid bir durum yok. Esneklik tanınıyor. Onu da söylemiş olalım. Geri dönüşüm oranlarını artırma amacı da 3 faaliyetten oluşsun. Yerel yönetimlerle işbirliği yaparak geri dönüşüm kampanyaları başlatmak. Yani kurumsal anlamda kurumlar arası bir ilişkiyi yapıyorum, gerçekleştirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bakın bir önceki amacın son faaliyeti biter bitmez diğer faaliyeti kuruyorum. Tamam mı? Dikkat edin buraya. Yani buradan da başlatabilirdim. Bu tamamen dediğim gibi o 30 günlük bir süre. Dolayısıyla öğrencilere yönelik, çevre bilincini artırmaya yönelik atölyeler düzenleme faaliyeti diyelim ki 30 günlük sürenin 10 gününde yapılacak. 20 günlük bir süre elimde var. Onu kullanıyorum. Yani öyle de düşünün. Yani o zaman çizelgesini de böyle biraz sıklaştırabilirsiniz. Bunu da yapmanız mümkün. Ben de o nedenle SA23 numaralı faaliyetin bitimiyle birlikte aynı anda bittiği dönem için SA31'i ne yapmış oldum? Başlatmış oldum. Orada ne var? Yerel yönetimlerle işbirliği var ve geri dönüşüm kampanyaları düzenleyeceğiz. 3 ay boyunca düzenleyeceğim ben bunu. Bu kampanyaları düzenledikten sonra hemen neye başlıyorum? Geri dönüşüm kutularını dağıtmaya başlıyorum. Yani şunu yapamam. Bu dönüşüm kampanyalarını başlatmadan, yani şuradan itibaren şeyi başlatamam. Geri dönüşüm kutularını dağıtımını buradan, buradan başlatamam. Önce ne yapmam gerekiyor? Bir işbirliği yapacağım. Kampanya düzenleyeceğim. Yerel yönetimlerle işbirliği yapacağım. Çünkü geri dönüşüm kutularını dağıtmak, işte bir takım kurumlara vermek vesaire, bu yerel yönetimleri de ilgilendiren bir mesele. Veya belki belirli caddelere, belirli sokaklara geri dönüşüm kutuları koyacağım. Belediyenin görev alanı kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor bunun. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu ilişkilere de dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunu da yaptım. Neyi yaptım? Şunu yaptım. Geri dönüşüm kutularını dağıttım. Sonra ne yapıyorum? Sonra geri dönüşüm konusunda başarıları ödüllendiriyorum. Başarılı bir takım uygulamalar varsa bunları ödüllendiriyorum. Onu da bakın buradan başlattım. 2 ay boyunca bu ödüllendirme işlemini yapacağım. Tamam mı? Ödül dağıtacağım. En başarılı gördüğüm kurumlara, kişilere yönelik bir takım organizasyonlara yönelik bir takım ödül ya da yarışma ya da ödülleri dağıtacağım doğrudan. Değil mi? Bunları yapabilirim. Ve sonra yani bu üç amaçtan oluşan projemiz bitti ve bir kapanış toplantısı düzenleyeceğim. İşte bu kapanış toplantısı da aslında projenin son ayında gerçekleşecek. Onu da bu şekilde ifade edelim. Yani ne oluyor? Haziran ayında bu oluyor. January, February, March. Evet. Bunu da bu şekilde düzenleyip sevgili arkadaşlar ne yapmış oluyorum? Projeyi kapatmış oluyorum. Projenin kapanış toplantısını düzenleyip Gantt chart'ı aslında ne yapmış oluyorum? Tamamlamış oluyorum. Bunu da ifade edelim yine.